Geçmişten beri gelen bir boyut izlendi. Mesela İsveç'e karşı çıkıldı.
Doğru, geçmişe değiniriz. Haklısınız.
2002 yılında bizi bir başka profesör arkadaş da şeye gönderdiler. Almanya'ya. Orada ben Amerika'dan yeni gelmiştim. Şöyle bir şey söylediler. Komgar heyetiyle görüşeceksiniz. Bunlar ılımlı Kürtlermiş.
Ilımlı Kürtler.
Evet, Komgarlar. Yani PKK değil, Komgar diye bir yapılanma. Dediler ilk defa Kürt lafını kullanacaksınız. İşte demokrasi, birlikte yaşayacağız. Ülke içinde ekonomik ve demokratik gelişmeler sonucu bu çatışmalar bitecek. Bir takım haklar da verilecek. Toplantı salonuna gittik. İlk konuşmada bir Alman milletvekili mikrofonu kapattı biz konuşurken. Burada bir takım olaylara karıştığı için yurt dışına gönderilmiş. Daha sonra Komgarlar geldi. Dedi ki lütfen siz şeye gidin. Elçiliğinize geri dönün çünkü PKK'lılar geldi. Biz de arabayı bırakarak metroyla elçiliğe geri döndük. O gece elçiliği dışarıdan taşladılar falan. Ertesi gün Onur Bey, Onur Öymen büyükelçiydi.
Evet, Berlin'deydi.
Dedi ki burada yapalım konferansı elçilikte. Basın gelsin, çeşitli topluluklar gelsin. Burada Türkiye'nin yeni yaklaşımlarını, demokratik çözüm, birlikte çözüm olaylarını anlatınız. Şimdi basın gelmeye başladı. Böyle Belçika Kürt basını. Biraz sonra Hollanda Kürt televizyonu. Bilmem ne İspanya Kürt basını ve bilmem ne televizyonu yok bilmem nesi falan. 38 tane basın mensubu geldi. Bunların 33'ü Kürt basını. Dedik ki Sayın Büyükelçim, burada dedik <laughs> olay tamamlanmış. Sene 2002, yani sadece İsveç değil, Avrupa içinde, İngiltere içinde, bilmem Fransa içinde bu reklamlar bilmem neler şunlar bunlar destekler hatırlayacaksınız. Madam ikide bir Cumhurbaşkanı hanımı gidip evet şeye giderdi falan.
Madame Mitterrand.
Şimdi tabii sonraki olaylar özellikle neokonların iktidara gelmesiyle demin senin söylediğin fikirleri canlandırdı.
Kendal'a.
Yani bu bölgede Arapları ve İranlıları oyalayacak bir dost devlet olması gerekiyor.
İsrail gibi.
İsrail'in yanında olması gerekiyor. Kürt devleti. İsrail zaten dost. Ama bir Kürt devleti olması gerekiyor. Bu yüzden işte 90'ların ortasında bu çabalar başladı. Görüşmelere gittik.
İsrail çok yakın dost geçiniyor. İşte PKK şöyle bilmem ne olur falan. Bize söyledikleri şu. Bizim önümüzde 3 tane büyük güç var. Bir tanesi Suriye, bir tanesi Irak şu anda bölünmüş durumda 93'teki girişten sonra. Bir de İran var. Şimdi biz Irak'ı affedersek bu çok büyük bir güç haline gelir ve bizim uğraşmamız çok zorlaşır.
Hı hı.
Ama şimdi Isaac Rabin vardı. Barış için toprak talebinde bulunuyor. Anlaşma olacak. O zaman Irak kısmı kapanır. Sınırdan geçemezler. Siz de bastırıp PKK olayını bitirirsiniz.
Hı hı.
Peki ikinci görüşme 96 yılında olacak. Tekrar gidildi. Halil Çivgin de vardı o zaman, Sağlık Bakanı'ydı. Gene bize bilgi veriliyor. İşte Filistin Kurtuluş Örgütü var, Hamas var, Hizbullah var, kötü filan. Biz arkadan seslendik. PKK, ha PKK işte onu bitecek. Şimdi barış oluyor filan. Fakat o sırada aşırı sağcı bir Yahudi ki koruması Isaac Rabin'in, Isaac Rabin toprak veriyor diye vurdu. Ve Netanyahu iş başına geldi o dönemde. Şimdi Halil Bey döndü. Dedi ki ne oluyor? Dedim ki valla <laughs> alta gittik niye? Şimdi bu herif güç kullanmaya başlayacak. Buralar tekrar dağılacak. Hakikaten tekrar harekete geçildi. Tekrar güç kullanıldı. 2004 yılında karar verilmiş Orta Doğu'nun yeniden dizayn edilmesine. Yani Libya, Mısır, Suriye, Irak ve İran. Tabii şimdi bizim analiz kabiliyetimiz, belki askeriyenin daha çok vardır. Böyle Afrika'nın kuzeyinden başlayarak Orta Doğu'nun sonuna kadar bir alanı tarumar edecek bir sistem kurulabileceğini tahmin etmek mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'nin böyle bir beyin kapasitesi yok maalesef. Hakikaten onlar oldu. Mısır kendi adamlarıydı, onu da harcadılar. Peşinden Irak zaten dağılmış durumdaydı. Sıra Suriye'ye geldi. Suriye'de de demin Hakan'ın söylediği gibi Türkiye'yi kullandı. Fakat Suriye bir olay yaptı. Tahmin edilmeyen bir olay. Kuzeydoğu bölgesinden birden geri çekildi. Kuzeydoğu bölgesi Suriye'nin Kürt bölgesiydi. Birdenbire Türkiye Kürtlerle karşı karşıya kaldı. Bunu Ruslar mı öğretti? Yoksa Suriye Genelkurmay mı böyle Türkler madem saldırıyor, işte bilmem ne camiinde namaz kılacaklar, alın buyurun size diye.
Diğer düşmanlarıyla savaşsınlar.
Evet, böyle bir yapı ortaya çıktı.
Enteresan.
Bu yapı içinde pek boğuşma olmadı. Daha sonra Obama dönemi geldi.
Hı hı. Hı hı.
Obama'nın tavsiyesi şuydu. Orta Doğu'da barış olacak. Geldi bizim Galatasaray Üniversitesi'nde konuştu.
Nasıl barış olacak? Siz bu Kürtlerin gelişmesine izin verin. Aynı zamanda da Ermenilerle de görüşün. Biliyorsunuz o zamanki Cumhurbaşkanımız gitti Ermenistan'da futbol maçı izledi ki hiç futbol maçına gittiğini tahmin etmiyorum hayatında Abdullah Gül.
Abdullah Gül.
Ondan sonra Ermeniler çizdiğimiz sınır çizgilerini kabul etmediler Anayasa Mahkemesi.
Hı hı. Hı hı.
O gelişmedi. Kürtlere de büyük bir imkan verildi. Hatta önlerinden geçen PKK'lı teröristlere yukarıdan emir geliyordu. Ateş etmeyin sakın. Yani deliriyorlardı bizimkiler. Aa bilmem ne işte şuradan pusuya yatmışlar. Önlerinden takım halinde geçiyorlar. Aman olay çıkarmayın. Orta Doğu barış sistemi içinde çözülecek. Çözülmedi.
Çözülmedi.
Asker deliriyordu o zaman biliyorum.
Evet tabii Libya'ya gidildi. Libya'dan sonra Mısır, Mısır'dan sonra Suriye, Suriye dağıtıldı. Tabii yaklaşımları da çok ilginç. Mesela Suriye'de kıtlık var. Sebebi o sene işte yağmurlar az yağıyor, bilmem ne, kuraklık var. Birdenbire uluslararası alanda gıda fiyatları yükseltiliyor. Gıda fiyatları yükseltilmesi demek tabandaki halkın ayaklanması demek. Şimdi bizim böyle bir askeri boyutun dışında bu tür kapasiteleri kullanma bilgimiz de yok.
Hı hı.
Yani şeyleri yükseltip de halkı coşturup galeyana getirip çatışmaya sokmak falan gibi sistemleri de yok.
Galeyana getirme, açlıktan isyan etsin.
Zaten daha evvel de biliyorsunuz şeyi yaratmışlardı. DAEŞ'i yaratmışlardı. IŞİD mi DAEŞ mi öyle söyleniyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla birlikte burası dağıttılar. Bize de dediler ki Orta Doğu'daki eş başkansınız. Neyin eş başkanısın? Nasıl başkansın? Şimdi belli bir analiz kabiliyeti olan Türkiye var. Çoklu analiz kabiliyeti olan dünya sistemlerini değiştirebilen ve oynayabilen ve ekonomileri de değiştirebilecek kapasitede olan bir güç var. Bunun yanında Türkiye işte girdi. O zaman biliyorsunuz Stratejik Derinlik diye bir kitap yazan, sonradan da CHP'den seçilen bir profesör arkadaş vardı. İşte Orta Doğu bizi Osmanlı'dan beri çok sever. Halbuki Araplar bizi sevmez. Yani Birinci Dünya Savaşı'nı kaybedişimizin nedenlerinden biri bu Arap ayaklanmasıdır.
Hı hı.
Arkadan ordu iki taraflı sıkışık hale gelmiştir.
Hı hı.
Biraz tarih okuyan bilir. O sistemle böyle bir yaygınlık içine girildi. Başarılı bir boyut olacak. Orta Doğu Türkiye gibi olacak. Yani Müslüman ama demokratik ve Batı'yı sevecek. Mısır'da da aynı boyutu oynadılar. Sonra baktılar ki Mısır'daki Mürsi bayağı İslamcı, Amerika'yı ve İsrail'i sevmiyor. Orada askere dokunulmadığı için, dikkat ederseniz bu sıralarda askerde şey vardı, 2013'lerden sonra, 2008'lerden sonra hatta davalar, mavalar, ordu dağılmış. Onlar FETÖ'cü, bunlar şucu, busu falan filan.
Hı hı.
Orada da habire derse giriyorum. O nerede? FETÖ'cülükten atıldı. Bu nerede? O bilmem nereden gitti. O tekaüt oldu. Bilmem ne bilmem neye gönder.
Yani öğrenciler sürekli hapse giriyor, tekaüt oluyor falan.
Tekaüt oluyor filan. Bir kısmı kurmay hareketinden ayrıldı.
Ne günlerdi ya.
Evet.
Bilmem ne oldu filan. Habire olaylar çıktı. Bilmem ne oldu filan. Ordu böyle sarsak bir durumdayken Suriye'deki olaylara girildi. Bu olaylar gittikçe büyümeye başladı.
Büyüdü tabii.
Ondan sonra Amerikan savunma sistemleri kullanılıyor. Bizdeki strateji.
Evet.
Ön savunma.
Evet.
Yani düşmanın arkada ülkede karşılamıyor da önde karşılıyor. Ülke içindeki gelişmeleri de önlemiş oluyor. Çünkü evet, çünkü şundan korkuyorlar.
Şu andaki durum.
Ülke içinde de memnun olmayan bir 15 milyon seçimlerde etkin olabilecek bir grup var. Bunların ne kadarı nereye katılır, nasıl olabilir falan. Yani 15 milyonun ayak bağlarını falan bulmak, ölçüleri anlamak falan gibi laflar edebiyat lafları.
Hı hı.
Yani böyle şeyler de söylendi. Onun için ön tarafa bir savunma sistematiği. Ama savunma sistematiğinin çok daha geliştirilmiş olması lazım.
Evet.
Mesela bu son operasyonlarda bakıyorum.
Yetersiz kalıyor.
Sis içinde de gören enfarujlu sistemler var.
Sis içerisinde.
Tabii
Tabii son iki baskın da yağmurdan
Sisli havada.
yani
sonraki siste yemişiz.
Evet.
İki baskını da.
taş devri değil ki şimdi bakın bir televizyonda çağırdılar konuşmaya. Daha sonra birkaç general arkadaş da geldi. Şimdi sorduğum soru şu. Askerler çok zor durumda hareket ediyorlar. İşte 3400 metre mesafede buz bilmem ne, bunun içinde yiyeceklerin gidip gelmesi, erişim şeyleri çok zor. Diyorum ki peki çok doğru. Ben askerin kahramanlığını biliyorum. 80'den beri harp okulunda ders veriyorum.
Evet.
Sene 2023-24. Kahramanlıklarından şüphem yok. Fakat diyorum bu teröristler 3400 metreye kadar gelip nasıl saldırıp ondan sonra geri kaçabiliyorlar? O konu hiç görüşülmüyor. Yani o kabiliyete nasıl sahip oluyorlar? Bunlar üşümüyorlar, bizimkiler üşüyor. Çok zor koşullar altında, yiyecek zor geliyor
Nasıl
Orada da
bilmem.
tespit ediyorlar?
zaten şu Gizem'in dediği sıkıntı. Hemen bir bildiri dayayalım, kınayalım kabaca, sorgulama yok.
Evet.
Ha, yani onu
İzin de verilmiyor.
CHP'nin de dediği şey.
söyletmediler. Dedim ki ben programdan çıkıyorum arkadaşlar.
Türker Bey de ifade etmişti. Hiç konuşulmadı dedi.
Öbür türlü dedim bu edebiyat 40 senedir yapılıyor. 85 yılında bunlar
Öldürdük,
Evet.
başladı.
bitirdik.
Sene 2024. Hala aynı edebiyat olur mu? 40 sene yenemiyorsanız bir sistemi bundan sonra da zor yenersiniz diye düşünüyorum.